Sayın Valim.
Çok güzel bir proje.
Evet, inşallah. Biz de dahil olmuş olmaktan mutluluk duyuyoruz. Sağ olsun Mehmet Başkan.
Akçakoca'nın yapısına uygun.
Evet, çok şükür.
Sayın Valim, buyurun.
Ee, projenin ortakları Düzce Üniversitesi, Akçakoca Kaymakamlığı, Ticaret Sanayi Odası tabi asıl e, sahibi, ortakları Kaymakamlık, üniversitemiz e, ve belediyemiz. E, bu projenin e, çok ciddi anlamda e, faydaları var. Bunlardan bir tanesi buradaki tarımsal ürünlerin, tarımsal atıkların e, faydaya dönüştürülmesi. Diğeri de istihdam. Burada yaklaşık bir yirmi kişiye yakın e, kişinin çalışacağını düşünürsek Akçakoca ciddi anlamda bir e, istihdam sağlayacağını, ama bunun yanında e, üretilecek olan torf e, şey olarak e, ne diyorsunuz? Kompost.
Kompost.
Kompost, torf, bunlarla da e, gene hem ekonomiye ciddi bir fayda sağlayacağı hem de buradaki insanların ve kurumların e, kullanımına e, ciddi anlamda e, sa- fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Yaklaşık e, bir buçuk milyon lira civarında değil mi? bir milyon iki yüz dört bin lira bir bütçeye sahip ve burada atıl durumda olan bir binanın e, dönüşümle beraber e, buradaki bu dediğimiz, yani e, şimdi biraz önce saydığım konulara e, fayda sağlayacağını düşünüyoruz.
bir milyon iki yüz Evet. Ajans.
Burada emeği geçen başta Marmara Kalkınma Ajansı'na ve Ticaret Odası Başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Aynı zamanda üniversitemize bu konularda her daim bu işlerin ortağı e, olduklarından dolayı kaymakamımıza, Düzce Ticaret Odamıza, e, hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.